Merhaba arkadaşlar, Yunus Aytaç YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün yine kafeslerimden ve kumeslerimden video ile sizlerle beraberiz inşallah. Güzel bir video olur. Ne haber? Orada ne yapıyor? Ha? Yağmur yağdı. Çamur arkadaşlar buralar. Bakın. Benim cemaat burada hepsi. Ördeklerimiz, kazlarımız, hindilerimiz. Şuraya girsem çamur mu acaba? Şöyle bakayım. Tokat tavuklarımız. Bir adet Hint horozumuz. Bir tane gülübük Saso horozumuz. Etlik. İçerisi çamur, girmiyorum arkadaşlar. Artık kış. Önümüz kış. Kışa girdik. Aralık ayındayız. Bugün yağmur, bugün kar. Bu arkadaş satılık. Bakın koşan. Ördeklerimiz. Orada bir tane kuyruksuz Hint var. O da satılık arkadaşlar. Ta ileride bir tane var. O da 3 tane. Yunus Aytaç YouTube kanalına abone olup videoları beğenmeyi unutmayalım lütfen. Ataks bak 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 bak, nereye giriyorsunuz bak. Nere ora? Orayı ben size yasaklamadım mı? He? İlla çamura koyacaklar beni. Gelin buraya. Bak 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 bak. Yürü. Yürü. Yürü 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 yürü. Şöyle girmişken o zaman çaparımızı yakından çekelim. Bu damızlık bıraktım arkadaşlar. Bu arkadaşımızı da sahiplendireceğim. Gulibik, Saso kendisi etliklerden. Sus! Ne bağırıyorsun? Edepsiz. Paşa da orada.
İki adet kazımızı getirdim şu anda arkadaşlar. Bakın bunları da sahiplendireceğim. Birisi erkek, birisi dişi. Ama hangisi bilmiyorum. Buraya attım. Yumurtamız var mı? Vardır herhalde. Yatıyorlar. Rahatsız etmiyorum. Bu arkadaşlara bakalım. Light Brahmalarımız. Bunları da rahatsız etmeyeyim. Üşürler çünkü. Burayı da kapatalım. Ne var? Ha? Bunların da bir tanesi beyazların, bir tanesi erkek. Öbürleri dişi diye biliyorum. Dağılmışlar arsaya. Yunus Aytaç YouTube kanalına abone olup videoları beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Pazarımız hala kapalı. İnşallah açılacak bir iki haftaya kadar. Açılır. Yılbaşı geliyor. Vatandaşın elinde, herkesin elinde hindileri var. Satacak. Onu bekliyorlar. Orada light Brahmalarım var ama çamura bir daha girmeyeyim arkadaşlar. Onları da sonra çekerim. Bu ve ilerideki arkadaş sahiplendirilecek arkadaşlar. Yanaştırmayı fazla yana çekemiyorum. 5 aylık civarı. Videomu burada sonlandırıyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Yunus Aytaç YouTube kanalına abone olup videoları beğenmeyi unutmayalım lütfen. Şimdilik hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.